İşte kıyamet alametlerinden birisi daha ortaya çıktı. Arkadaşımız Gökhan duşta. Görüyorsunuz çeşme. O çeşmeyi açıyor. Bakın o çeşmeyi açtığı anda yap. İşte o çeşmeyi açtığında burası açıyor, orası kapanıyor. Bakın kapat kapat.
Geri sal, geri sal.
Gökhan çeşmeyi kapat.
Kapattım.
Aç. Kapat. Aç. İşte Gökhan bakın. Uzaktan alayım ikisi birden. Gökhan kapat. Kapat Gökhan.
Kapattım.
Aç Gökhan.
Açtım.
Görüyorsunuz. Kapat Gökhan. Zıpla Gökhan. Pardon, o yanlıştı. <laughs> İşte kıyamet alametlerinden birini daha böylece ortaya çıkarttık. Böyle çekimi çeken insan, işte çekimi çeken insan diyecek bak.
Evet.
İmla düşüklüğü oldu orada.
Şimdi ben nasıl duş alacağım? Nasıl duş alacağım ben şimdi?
Evet, bu adam nasıl duş alacak? Bu adam nasıl duş alacak?
He, he.
Gökhan şimdi bunun içine girecek. Şunun içine. Orada duş alacak. Gir Gökhan.
Gidiyorum.
Gir Gökhan. Sok. Sok. <laughs>
Neyse ya.
Hadi görüşürüz.